İkinci haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının ikinci haftasında Aslan Burcu kadınlarına ve Aslan Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Aslan Burcu kadınlarının ve Aslan Burcu erkeklerinin bu haftaki potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşları ve dostlarıyla olan bağlantıları, akraba ilişkileriniz, dost ve arkadaşlarınızla ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecekmiş. Aynı zamanda bayram haftası olduğu için bayram haftası ile de ilgili mesajlar neler olacak hep birlikte göreceğiz. Aslan Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu kadınları Temmuz ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim. Aslan Burcu kadınları o kadar çok araştırmacı ruhunuz ön planda ki bu hafta entelektüel olarak ya da merak ettiğiniz konular hakkında derin soluklu araştırmalar içerisinde olacakmışsınız. Enerjiniz bu yönde. Gerek mesleki anlamda, gerekse bilmediğiniz konuları öğrenmek anlamında, gerekse tarihi eserler, belki de gelenek ve göreneklerinizden, örf ve adetlerinizin bilmediğiniz bir takım noktalarınızı, bir takım yaşanmış olayları baz alarak tarihin tozlu sayfalarını açma eylemleri içerisinde olacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız sevgili Aslan Burcu kadınları. Daha çok geçmişte yaşanan olaylar, kendi iç dünyanızda çözemediğiniz, cevabını aradığınız, soru işaretleri yaratan, acaba neydi sürekli hani böyle aklınızda kurcaladığınız ama bir türlü fırsat bulamadığınız bir etkinlik ya da eylem var ise bununla ilgili araştırmalar yapan ve bilgi sahibi olmak isteyen bir Aslan Burcu kadını var. Her yerde lider olmak istiyorsunuz, her yerde bilgi sahibi olmak için öğretimlerinizin öğretim katmak, gerek mekan olarak gerekse tarih olarak, kültür olarak merak ettiğiniz yerlere gitmek, seyahat etmek ya da sosyal medya üzerinden araştırma yapmak veya bir kitap doğrultusunda bir cümlenin peşi ardına düşerek, bir tarihi kalıntı eserin peşi ardına düşerek bunun anatomisine kadar inebileceğiniz bir zaman sürecinden bahsediliyor. Bu erkek arkadaşınızın ya da hayatınızda bulunan adamın hayatıyla da ilgili olabilir. Daha çok bu kişi hakkında bilgi sahibi olmak, bu insanın anneannesinden, dedesinden ve büyüklerine kadar gelmiş geçmiş zamanından bu zamana kadar yaşanmış olaylarını, başından geçmiş olayları didik didik araştıracağınız, peşine düşeceğiniz ve bilgi sahibi olmak istediğiniz bir zaman dilimi sizi bekliyor. Evet, aşk hayatınıza baktığım zaman sevgili Aslan Burcu kadınları, aşk hayatınızda aslında sizin Sizin beklentileriniz doğrultusunda bazı insanlar, yani eşiniz ya da hayatınızdaki bulunan adam sizin istekleriniz doğrultusunda sanki böyle sizin mutlu olduğunuz anları, sizin mutlu olduğunuz noktaları, sizin odak noktanızı ya da sizin keyif aldığınız alanları bilmezcesine hareket edebilir bu hafta. Bu sizin canınızı bu hafta biraz sıkabilir. Hani Türk sanat müziğinden ya da fasıl ortamlarından hoşlanmıyorsunuzdur ama erkek arkadaşınız ya da yeni tanıştığınız bu kişi sizi alıp bir Türk sanat müziğine ya da bir fasıl ortamına götürme eylemleri içerisinde bulunarak sizin biraz canınızı bu hafta sıkabilir. Ya da partnerinizin, eşinizin sizin mutsuzluk yaratacak cümleler kurarak biraz keyfinizi kaçırması gibi durumlar söz konusu olabilir. Sizin hoşlanmadığınız, sizin daha önce uyarmadığınız ya da sizi tanıdığını bilerek hareket etmesi gerekirken sizi tanımamazlıktan gelerek sizi böyle hani mutsuz kılacak bir durumla canınızı sıkabilirmiş sevgili Aslan Burcu kadınları. Hayatınızdaki bulunan adam ya da hayatınıza geçiş yapan adam sizi tanımamasından ötürü sizin hoşnut kılmadığınız yerlerde ya da sizin hoşnut kılmadığını sizin kaldıramadığınız bir takım cümleleri sarf ederek sizi biraz aşk hayatında mutsuzluğa itebilecek bir enerjiye dönüştürecek bir zaman dilimi var aslında. Biraz sizi erkek arkadaşınız üzerinize mi oynayacak? Hani ben seviyorum, sen de seveceksin, ben keyif alıyorum, sen de keyif alacaksın diyerek sizi zorla bir yerlerde mi tutmaya çalışacak, ne yapacak? Hani böyle bir duruma hazırlıklı olun sevgili Aslan Burcu kadınları. Aslan Burcu kadınlarının aşk hayatında aynı zamanda alınması gereken evinize ya da ihtiyacınız olan bir eşyanın ya da alınması gereken bir materyalin, belki nişan arifesindesiniz ya da ayrılık arifesindesiniz. Parayla ilgili, finansla ilgili akraba çevresinde size daha önceden destek verilmiş ya da sizin destek beklediğiniz akraba çevreniz varsa gerek erkek tarafından gerekse sizin tarafınızdan bir mali destek bekliyorsanız akrabalarınızla ilgili sanki orada da biraz sıkıntı yaşanıyor. Hani sizin istediğiniz takı aksesuar alınmamış da onların beğendiği aksesuarlar, takılar alınmış gibi böyle bir enerji sizi bekliyor bu hafta itibariyle. Hani peki mali konularda akraba çevresinde, aşk hayatınızda akrabalar arasında anlaşmazlıklar söz konusu olacakmış bu hafta itibariyle.
Meslek yaşantınıza geldiğim zaman meslek yaşantınız tamamıyla artık kendini rahata bırakmış. Bu bütün burçlarda böyle kariyer yaşantısı biraz rahat ve almış olduğunuz sorumlulukların biraz daha azaldığının, biraz daha iş anlamında, kariyer yaşantınızda çalışma sahalarınızın ya da üstlendiğiniz bir takım görevlerin üzerinizden alındığı, daha rahat bir yaşama geçiş yaptığınızın haberini verdi. Hatta ve hatta işten ayrıldığı iseniz, işten ayrıldığınız anla, işten ve ya da mesleğinizi değiştirmek gibi bir durumunuz varsa Aslan Burcu kadınları, şu an için Temmuz'un ikinci haftasında sizin mesleki anlamda bir yükselişiniz ya da para kazanımınızla ilgili önemli bir sirkülasyon gözükmüyor. Çünkü yeteri kadar sorumluluk ya da üzerine düşülmüş bir meslek yaşantınız bu hafta itibariyle olmadığı için şöyle kartları da göstereyim. Bunlar hep ters geldi. Bunun anlamı sorumluluk ve sorumlulukların üzerinden gelmek için verilen mücadele, ama bu kart ters geldiği için bu hafta bu meslek yaşantısında verilecek olan mücadele, sorumluluk, iş bölümü, iş bitirimi ya da iş paydaşlığı, üzerinize düşen görevleri yerine getirmek gibi titiz ve ayrıntılı çalışmayacağınız için ya da çalışacaksınız ama bir şey beklenmiyor bu hafta meslek yaşantınızda. Hani mali bir gelirin yükselişi, finansman olarak bir artış, çok potansiyel çevrede para kazanımlarınızla ilgili bir sirkülasyonda çok fazla hani böyle sezonluk işler olur ya, böyle sürekli işler değildir, kısa vadeli işlerdir ve o kısa vadeli işlerde belki para kazanırsınız. Hani bunun gibi ufak tefek işler, sizin okumuş olduğunuz, eğitim almış olduğunuz, gerçekten kadrolu olarak, eleman olarak çalıştığınız yerde şu an bir duraksama evresi, sorumluluk almıyorsunuz, çalışma yok. Tamamen tatil modundasınız. Bu tatil modundayken de sevgili Aslan Burcu kadınları, enerjiniz daha önce yapmak istediğiniz ama yapmadığınız, üzerine düşmek istediğiniz ama araştırma yapmak istediğiniz fakat üzerine bir türlü yoğunluk veremediğiniz bir bilginin peşi ardına düşme eylemleri içerisinde bulunduğunuz, öğrenmek istediğiniz, bilmek istediğiniz ve gerçekliği doğrultusunda hareket etmek hususunda aklınızdaki soru işaretlerini cevap arayışınızla ilgili olan bir enerjiden bahsediliyor. Aslan Burcu kadınları için Temmuz'un ikinci haftasında. Temmuz'un ikinci haftasında akraba çevresinde aile çevresinde hukuksal mücadelesini tamamlamış bir sürecin sonuna gelinmiş, bir çevrenizde, akraba çevrenizdeki bir insanın yalnız kalışıyla ilgili, terk edişiyle ilgili, akraba çevrenizde bu insanın istenmemesiyle ilgili ve bu insanın ciddi anlamda kalbinin kırılmasıyla ilgili ya sizin kalbinizi kıracak ya da etraftaki insanlar, akrabanız çevresinde hukuksal bir mücadelesi olan bir akrabanızın eşinden ayrılması, yuvasının daha farklı bir yerde noktalanması, akrabalar arasından ayrılarak yalnız başına seyahat etmesinden dolayı yaşadığı üzüntü, belki de gurbette olan bir akrabanızın hukuksal bir süreçle sizinle irtibata geçmesi gibi bir enerji var. Siz de bu enerji doğrultusunda belki de hani araştırmacı kimliğiniz ve araştırmacı ruhunuz bunun üzerine yoğunlaşacak diyorum ya. Daha böyle akrabalar arasında uzak mesafede bulunduğunuz kişilerle aranızda yazılı bir anlaşma, yazılı bir beyanat, vekaletname ya da tapu gibi yerlerdeki o sirkülasyonun bir evran gelmesiyle birlikte bunun peşi ardına düşmek ya da avukat ayarlamak, noterlerle görüşmek gibi enerjiler bu hafta sevgili Aslan Burcu kadınlarının hanesinde. Akraba çevrenizde tartışılması gereken geçmişe dair suçlamalar var. Bu hafta Aslan Burcu kadınlarında geçmişte yaşanmış bazı yanlışlıklar, bazı hatalar, bazı dedikodular, bazı söylemler daha önce aile içerisinde, akrabalar içerisinde problem yaratmış. Bu problemlerin üstünden geçilmiş, zaman aşımına uğramış. Fakat burada sizi sanki böyle hani yargılayıcı insanlar daha hala içlerinde o defterleri kapatamamış, hala böyle bunları bu problemi ya da o kafasında taktığı o sorun neyse siz artık onu çözmüşsünüz, konuşmuşsunuz, kapatmışsınız artık hani tarihin tozlu sayfalarına kaldırmışsınız o mevzuyu ama bir akrabanız, bir böyle zıp çıktı bir vatandaş, sizin yakın çevrenizdeki olan kişi sizi suçlamak eylemleri, sizi yargılamak eylemleri, sizi böyle o yaşanan olaylardaki durumlarda sizinle ilgili yerli yersiz konuşmalar yaparak biraz canınızı sıkabilir. Siz de bu canınızın sıkılmasından dolayı hani biraz daha böyle araştırmacı kimliğiniz, bilgi sahibi olmak istediğiniz ya da temiz bir sayfa açmak için muhatap olan kişiler ya da iftira atan kişiler ya da sizin hakkınızda söylemde bulunan kişiler, yalan yanlış konuşan kişilerin peşi ardına düşerek bu mevzuyu kapatmak, bu mevzunun artık akrabalar arasında konuşulmaması için ya da gerçeklerin gün yüzüne çıkabilmesi için bir takım noktalarda kendinizi göstereceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmış sevgili Aslan Burcu kadınları. Aslan Burcu kadınlarının en önemli Enerjiniz aslında bu hafta biraz da sizin daha farklı din mensuplarına, daha farklı kültürel arayışlarına, daha farklı Yahudi, Hristiyan, Ortodoks, Sufizm, Hinduizm, Budizm gibi dinlerin bir araya gelmesiyle, karmasıyla sanki böyle biraz da mezhepsel arayışlar içerisine giriyorsunuz. Hani bu akrabalar arasında tamam bir düzlüğe çıkmak şudur budur var fakat bir taraftan da diğer dinlere karşı ilginizin, alakanızın artacağı bir döneme geçiş yapmışsınız. Biraz daha böyle medeniyetsel, kültür arayışı, diğer ülkelerin, diğer din mensuplarının kültürel zenginliklerini aramak, onlarla ilgili bilgi sahibi olmak, mezhepsel anlamda ilahi birliğin nasıl olmasıyla ilgili, onların inanç sistemiyle sizin inanç sisteminizin karşılaştırılmasıyla ilgili derin soluklu araştırmalara hazırlıklı olun bu hafta sevgili Aslan Burcu kadınları. Yalnız kaldığınız anlarda, terk edilmiş ya da kendinizi dışlanmış anlarda hissettiğiniz anlarda yükselimleriniz genelde bu yönde olmalıymış. Bu yönde aydınlanmak, bilgi sahibi olmak, diğer kültürlerin, diğer din mensuplarının, diğer ülkelerin gelenek görenekleri ve ibadet şekilleriyle ilgili derin soluklu araştırmalar içerisinde bulunacağınız bir zaman dilimi sizi bekliyor. Sevgili Aslan Burcu kadınları, bilginiz olsun. Yükseliminiz de bu yönde olursa sizin için daha elverişli olur. Aşk hayatında bazı sözcükler söylenmemiş, bazı mutlu olunacak sözler söylenmediği için akrabalar içerisinde ya da kendi partnerinizle, hayatınızda bulunan partnerinizle demeyeyim, eşinizle ya da hayatınızda bulunan adamla mutlu olacağınız sözleri sarf etmeye özen gösterin. İyi geceler, iyi bayramlar, iyi bayramlar Aslı Nietzsche. Erkek arkadaşınızla birbirinizi kırmak yerine sevgili Aslan Burcu kadınları, ya keşke söyleseydim, keşke bunu da söylemeliydim, içimde kalmasaydı, keşke bana yaptıklarını söyleseydim. Özellikle ve özellikle erkek arkadaşınızın akraba çevresinden size karşı gelmiş olan red cevabı ya da hoşunuza gitmeyen davranışlarla karşılaştınız. Ama sırf erkek arkadaşınızın ya da eşinizin morali bozulmasın diye bir takım olayları su yüzüne çıkarmadınız. Sanki bu hafta onların da su yüzüne çıkarılmasıyla ilgili bir enerji var. Hani böyle onların akrabası yaptı ama Siz her şeyi içinize attınız. Yeter ki hani böyle tatsızlık çıkmasın diye bir takım olayları sineye çektiniz. Ama gelin görün ki bu hafta biraz daha böyle zincirlerinizi kırdığınız bir zaman süreci sizi bekliyormuş. Hazır meslek yaşantınız da biraz vadeye alınmış. Daha böyle hani bir sonraki haftada artık böyle tempolu çalışma hayatına geçileceği için Aslan Burcu kadınları daha çok aile içerisinde hani içinde kalan bir takım cümlelerin söylenmesi ve erkek arkadaşınızın ya da sizin aileniz tarafından tepki verilmiş bir takım olayların gündeme çıkmasıyla birlikte hayatınız bu hafta pek hareketli geçiyor. Sevgili Aslan Burcu kadınları, bilginiz olsun. Ama dediğim gibi diğer din mensuplarına karşı ilginiz alakanız arttıkça siz hayata karşı daha tutumlu, daha aydın görüşlü, daha fikirleri yüksek, yüce, ulu bir insan olarak evriminizi geliştiriyorsunuz bu hafta itibariyle sevgili Aslan Burcu kadınları, bilginiz olsun. Bayramınız mübarek olsun. Şu anki yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma da abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Gelelim Aslan Burcu erkeklerine. Sevgili Aslan Burcu erkekleri, Temmuz ayının ikinci haftasına da giriş yaptık. Temmuz ayının ikinci haftasında Aslan Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım nasıl gözüküyor. Aslan Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Aslan Burcu erkekleri Temmuz ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim ve Aslan Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Harika, dışa dönük bir yaşantıya hazırlıklı olun. Kesinlikle evcimen, eve kapanmış, ev içerisinde kendi kendini yargılayan, işleri yargılayan, insanları eleştiren ya da hayatını ev içerisinde geçirmek hususunda kendini kitlemiş bir Aslan Burcu erkeğinden kesinlikle bahsedemeyiz. Aslan Burcu erkekleri bu hafta dışa dönük bir enerjidesiniz. Tamamıyla hayatınızda olması gereken etkinliklere, hayatınızdaki olması gereken organizasyonlara elinizden ve maddiyatın yettiği sürece gitmeye özen gösteriyorsunuz, titizlikle davranıyorsunuz ve siz bu hafta hobi alanı olarak bir faaliyete başladığınız bir işin hobiden çıkıp iş ve sektöre taşımak hususundaki bir enerjiden bahsediliyor. Artık böyle ev içerisindeki hobi olarak çalıştığınız bir takım artık aksesuar mı çalışıyorsunuz, takımı tasarlıyorsunuz, resim mi yapıyorsunuz, şiir mi yapıyorsunuz, yazı mı yazıyorsunuz ya da işte Tornalarla, ya çok da pek erkek işlerinden anlamam ama ya ev içerisinde yaptığınız hobi alanlarınız neyse o hobi alanlarınızı mesleki yaşantınıza dönüştürdüğünüzün haberini verdi kartlar. Aslan burcu erkekleri, sevdiğiniz insanla uzak mesafeler, uzak yollar, uzak cümlelerin haricinde bu hafta iletişiminiz daha sıkı fıkı, irtibat kopukluğu yaşadığınız eşiniz ya da hayatınızdaki bulunan kadınla artık uzak mesafeleri kapamak, daha yan yana vakit geçirmek, daha yüz yüze görüşmeler, hayatınızda olan kadınla birlikte daha yan yana vakit geçirmek hususunda göstereceğiniz bir performanstan bahsediliyor ki yeni başlamış bir, yeni tanışmış olduğunuz bir kadınla birlikte hani böyle daha zaman aralıklarının daha aza düşürüldüğü bir zaman süreci, daha çok kadın arkadaşınıza vakit ayırdığınız bir döneme geçiş yapmışsınız. Bu dönemde de yeni bir kadın arayışı ya da çapkınlık yapmak ya da hayatınızda yeni maceralar aramak aşk hayatınızda gözükmüyor. Sanki böyle eski tanıdığınız bir kadınla daha önce ayrıldınız, aranıza bir mesafe, soğukluk girdi. Bu kadınla tekrar bir hafta geçirmek, tekrar onunla yüzleşmek, tekrar konuşmak, tekrar zaman geçirmek gibi faaliyetler içerisinde bulunacağınız bir zaman dilimine geçiş yapan Aslan Burcu erkekleri, biraz önce de dediğim gibi sanatsal hobi olarak yaptığınız bir alandaki ya da ilgi duyduğunuz hobi olarak faaliyet gösterdiğiniz, belki de bir dalma kursuna gidiyorsunuz, belki de sörf yapıyorsunuz ya da işte hobi alanlarınız, spor faaliyetleriniz, sizi rahatlatan meditasyon olarak gördüğümüz bir takım olayların gündemin hayatınıza geçirerek mesleki yaşantınızda önemli bir geçişten bahsediliyor. Bu önemli geçişte aslında siz biraz daha şu anki ekonomik kriz, şu anki yaşanan kaoslar, bayram gelişi, hayat pahalılığı, bütün her şeyi göz önünde bulundurduğunuz için sevgili Aslan Burcu erkekleri biraz kafa karışıklığı yaşıyorsunuz bu hafta kariyer yaşantınızda. Fakat kariyer yaşantınızda da aklınıza koyduğunuz ve bilgi sahibi olduğunuz, evet ben bunu yapabilirim dediğiniz bir takım işlere başlıyorsunuz. Bu hafta aslında bunların görüşmeleri yapılıyor. Belki çevrenizin bilmediği, Yani şu an bir kamu sektöründe çalışıyorsanız kamu sektörü haricinde farklı bir yere ortak olmak, farklı bir işe başlamak, farklı bir yerden para kazanımlarınızı sağlamak için bir takım insanlarla görüşeceksiniz. Bu işe de başlayıp başlamamak hususunda biraz kafanız karışık. Kafanızın karışık olmasının en büyük nedeni sosyal çevrenin vermiş olduğu dağınık süreç diyelim. Bu dağınık süreçten dolayı biraz daha böyle hani araştırmak ve başlamak hususunda biraz daha vakite ihtiyaç olduğunu söyler kartlar. Oo, akraba çevrenizde önemli yazgılar yazılıyor sevgili Aslan Burcu erkekleri. Hayatınızın dönüm noktası dediğimiz yerlerin startı veriliyor. Akrabalarınızdan, ailenizden size kalan miras, size kalan toprak, size kalan emlak ya da sizin şu an tapusu üzerinde olduğunuz yerlerle ilgili kazanımlarınızın artışı hususunda siz eğer bir işe başlıyorsanız akrabalarınızdaki bu toplu finansman kader yazgınız akrabalarınızla değişiyor sizin. Sizin para kazanma noktalarınız da akrabalarınızla ilgili olacak. Siz tek başınıza mücadele verdiğiniz alanlarda maalesef ki şu ekonomik durum, hava sıcaklığı, pandemi, savaşın olması, her şey sizin iş yaşantınızda tek başınıza kalmanıza, karar verme noktalarınızda bazı alanlarda eksi yere düşmenize, bazı yerlerde başarısızlıklar uğramanıza, bazı yerlerde de evet zafer kazanmanıza vakit verilmiş. Fakat sizin gelin görün ki bakın <clears throat> bu bir kader çarkı. Bu kader çarkında yönünüzü belirleyeceğiniz noktalar, hayatınıza şekil vereceğiniz noktalar, geçmişe dair ya da yaşanmışlıklarınıza dair bütün olan biten birikimleriniz doğrultusunda birikimlerinizi değerlendirmek, birikimlerden kastım aile, akraba çevresinden kalan toplu miras, toplu paranın şu anda nasıl kullanılmasıyla gerekli önemli kararların alınması hususunda, finansmanın sağlanması ya da değerlendirilmesi hususunda uzun soluklu görüşmeler yapacağınız, akraba çevresinde net kararların alınacağı, imzaların atılacağı bir sürece geçiş yapmışsınız. Bu süreçte de sevgili Aslan Burcu erkekleri der ki, tamam akraba çevresinde bu finanslar yapılıyor, hepimiz ortak paydaşta payımıza düşeni alacağız. Fakat Ben kendi işimi kurmak istiyorum. Ben kendi başıma bir şeyler yapmak istiyorum. Ben sizden ayrılmak istiyorum. Ben maddi manevi özgürlüğümü kazanmak için mücadele vermek istiyorum diyen sevgili Aslan Burcu erkekleri, evet, harekete geçmek için biraz daha beklemeniz gerekli. Çünkü şu anda her yer o kadar karışık ki, her şey allak bullak ki karar verme noktalarınızda bir de dışa dönük yaşantınızdan ki noktalarda insanların tutum ve davranışları sizin hayata karşı alacak olduğunuz kararlarda önemli etki sağlayacak. İyi ki de bu hafta dışa yönük bir yaşantı sergileyeceksiniz. İnsanların dışarıdan gözüktüğü gibi olmadığının şahitliğinde bulunacaksınız. Ve bu şahitlikte muhtemel olasılıkla akrabalarınızla birlikte ilerlediğiniz para kazanımlarınızda ya da ortak paydaş alanlarınızın kiraya verilmesi ya da yatırımlarınızın akrabalar çevresinde daha fazla artış, daha fazla birikime sebebiyet verdiğinin haberini verdi kartlar sevgili Aslan Burcu erkekleri için, bilginiz olsun. Sevgili Aslan Burcu erkekleri. Yani bir meslekte değiştiriyor iseniz bu meslek değişikliği tamamen sizin hobi alanlarınızla ilgili olan bir meslek olması gerekiyormuş sevgili Aslan Burcu erkekleri. Yani iş olsun diye değil, keyif aldığınız noktaları da hani böyle daha fazla bir yoğun enerji yaşanacakmış bu hafta Aslan Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisinde. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu yorumun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar, iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.